Allah'ın pazarındayız. Her gün Allah'ın çarşısına giriyoruz. Sofraya oturduğumuz zaman Cenab-ı Hakk'ın suyunu içiyoruz. Çaylarını içiyoruz. Kaymaklarını yiyoruz. Ballarını yiyoruz. Yataklarında yatıyoruz. Verdiği uykuyla istirahat ediyoruz. Nefesini alıyoruz. Çerezlerini, o bitti kahvesini, o bitti meyvesini ama hiç hesap vereceğimizi düşünmüyoruz. Hani ilk önce hesabı düşünürdük? Nerede bunun hesabı? Bunun hesabı yok mu cemaat-i Müslüman? Bunun hesabı var. Onun için dünyayı doğru anlayın diyor. Ciddi bir hayat yaşıyoruz. Allah bize çok ciddi bir hayat verdi. Şaka yapmıyor. Tamam? Bizimle dalga geçmiyor.